Efendim, milyonlarca genç hayalindeki üniversiteyi kazanmak için YKS'de ter döktü. Sonuçlar geçtiğimiz günlerde açıklandı. Şimdi sıra tercihlere geldi. Aileler, gençler bugünlerde seçim yaparken eğitim kalitesinin yanında barınma maliyetini de düşünüyor elbette. Devlet yurtlarına yerleşemeyenler ya özel yurtları seçecek ya da ev kiralayacak, seçenekler bunlar. Peki bunun için ne kadar bütçe gerekecek bu hayat pahalılığında? İşte bunu konuşacağız. Konunun uzmanı Tuğrul Aslan'a soracağız. Sayın Aslan, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Büşra Hanım, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sayın Aslan, kiralık konut piyasasında yaşanan arz sorunu nedeniyle bu yıl özel yurtlara ilginin artması bekleniyor deniliyor. Katılır mısınız bu tespite ve eğer şayet katılıyorsanız bu seçenekte fiyatlar nasıl, yurt fiyatları nasıl?
Tabii. Şimdi şöyle, malum kira fiyatlarındaki artış ortada. Yurt fiyatlarındaki artışı biz ülke genelinde ele aldık. Burada 21 ilde araştırma yaptık. 21 ilde %85 ila %105 oranında bir artış oranı bulduk. Burada artışlarda en fazla İstanbul öne çıkıyor %105 olarak. Akabinde Ankara takip ediyor %95 olarak. Sonrasında İzmir var %90 olarak. Anadolu illerinde de %85 olarak bir artış tespit ettik geçen yıla nazaran.
Peki bu artış daha devam edecek mi? Beklentiniz nedir? Öngörünüz nedir önümüzdeki döneme dair?
Şimdi şöyle, artışın esasen temelde iki tane sebebi var. Biri enflasyon kalemi, diğeri de arz talep dengesi. Arz talep dengesindeki kısım aslında özel yurda ne kadar ihtiyaç var o konuyla ilgili. Arz talep tarafındaki kısmı geçen sene KYK tarafı ele aldı ve Anadolu'da büyük ölçüde çözdü. Burada Ankara ve İzmir illeri de dahil olmak üzere yani özel yurtlardaki doluluk oranı esasen geçen sene %60-%70 civarında kaldı. Yani burada esasen yapılan artış biraz enflasyona bağlı yapılan bir artış. Bunu şöyle ele alabiliriz. Malum kira fiyatları en önemli kalem oluyor özel yurtlarda. Kira fiyatlarından sonra personel ayrı bir kalem oluyor. Enerji, gıda ve temizlik kalemleri var bir de. Bu taraftaki artışlar devam ederse yurt fiyatları da bir miktar daha artabilir. Bunun dışında arz talep ekseninde bakarsak eğer, işte Anadolu'da, İzmir'de, Ankara'da çözülmüş pozisyonda. Sadece İstanbul'un merkezi ilçelerinde bir talep fazlalığı var. Yetişemeyen bir kısım var. O ilçelere de isterseniz bahsedeyim.
Tabii buyurun.
İstanbul Kadıköy'de artış oranı %135 civarında, Maltepe ilçesinde %30 civarında, Üsküdar'da %30 civarında, Kağıthane'de %25 civarında, Şişli'de %115 civarında, Beşiktaş'ta yine %10, %115 civarında, Fatih'te de %5 civarında bir artış var. Aslında ortalamayı merkezi ilçeler bir miktar üste çıkartıyor. Bunun dışında Ankara özelinde bakarsak Ankara'da iki ilçe öne çıkıyor. Çankaya'da %105 civarında bir artış var. Yeni Mahalle'de de yine %105 civarında bir artış var. İzmir'de de Bornova ve Buca illeri, yani %105 ve %100 civarında artış gördüğümüz iller. Bu şekilde ifade edebilirim.
Sayın Aslan, şimdi ilk sıralamayı sayarken 21 ilde yaptığınız araştırma üzerinden özellikle 3 büyük şehirde çok yüksek artışlar olduğunu kaydettiniz. Anadolu'da %85'lerde dediniz. En uygun iller hangisi baktıklarınız arasında?
En uygun iller Trabzon var, Kırıkkale var. Onun dışında şöyle baktığımızda listeden Zonguldak var, Balıkesir var, Eskişehir var. Bu illerde nispeten apart oranı da fazla. Apart oranı olduğunda aslında kahvaltı zorunlu hale gelmiyor. Normal şartlar altında bir öğrencinin kahvaltı maliyeti 40 TL ile 80 TL arasında değişiyor. Bunu aylığa vurduğunuzda aslında 1800 TL'lik bir rakam buluyorsunuz ortalama olarak. Bu 1800 TL'yi de hani bu apart olan illere aslında eklediğimizde onlar da ortalama yine 4000-5000 lira bandından başlamış oluyorlar.
Peki bu tabloya baktığımızda, şimdi bu ateş pahası fiyatlara baktığımızda öğrencilere, ailelere bir öneriniz var mı? Yurt seçerken neye dikkat etmeliler?
Tabii şimdi şöyle, burada aslında yurt seçerken bahsettiğim üzere kahvaltı öğrenci yurtlarında zaten varsayılan olarak geliyor. Eğer apartta kalacaklarsa bu kahvaltının ücretini 1800 TL olarak ayrıca düşünmeleri gerekir. Onun dışında yurt eğer üniversiteye yakın mı? Yani yurdun üniversiteye yakınlık uzaklık mesafesi çok önemli. Bu gelir gider kalemi olarak yine öğrencinin ve ailesinin cebine yansıyacaktır. Bir diğer kalem olarak akşam yemeği kalemi var. Akşam yemeği şu an için hesaplarımıza göre 50 TL ile büyük şehirlerde 150 TL'ye kadar çıkabiliyor. Yani akşam yemeğinin ücretini de 3 öğün 4 öğün veren yurtlar veya catering firmalarından alan yurtlar var. Bunu da ortalama 100 TL olarak hesapladığınızda aylık 3000 TL gibi bir rakamı buluyor. Yani bu akşam yurda kaydolurken akşam yemeği hizmeti veriliyor mu? Ondan sonra temizlik Hizmeti ne derecede sağlanıyor? Bunları yurtlardan ayrıca öğrenebilir öğrenciler, öğrenmeliler.
Tabii talep de çok önemli. Sizin de aktardığınız üzere şimdi en başta da dikkat çekmiştiniz. Herhalde bu yıl bu özellikle 6 Şubat depremleri sonrası online eğitime de geçilmişti. Oradaki öğrenciler de şehirlere geri döneceği için herhalde talep daha fazla olacaktır, değil mi?
Talep daha fazla olacaktır. Yalnız bununla birlikte geçen yıl KYK kapasite arttırımı yaptı. Dediğim gibi işte Anadolu illerinde Ankara ve İzmir dahil olmak üzere aslında şu an için talebi karşılayacak pozisyonda hem özel yurt var, hem vakıf yurdu var, hem KYK yurdu var. Sıkıntılı ilçeler aslında İstanbul'un merkez ilçeleri, az önce bahsettiğim ilçeler, işte Kadıköy'ü, Üsküdar'ı, Maltepe'si, Beşiktaş'ı, Şişli'si, bu tarzda ilçeler. Onun dışında Ankara'da nispeten Çankaya, İzmir'de de nispeten Bornova. Ama burada da %100 bir doluluk oranı yok. Geçen sene özellikle görüştüğümüz yurtlarda çoğu yurtta %80, merkezi ilçelerde bile doluluk oranlarını %80 olarak gözlemledik.
Peki, çok çok teşekkür ederiz Sayın Aslan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.